Hicr sûresi Mekke döneminde nazil olmuştur. 99 ayettir. 80. ayette bahsedilen Hicr ahalisi sûreye isim olmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif Lam Ra. Bunlar kitabın ve Kur'an-ı Mübîn'in ayetleridir. Bir zaman olur kâfirler keşke vaktiyle Müslüman olmuş olsaydık diye çok hasret çekerler. Bırak onları yesinler, içsinler, zevklerine düşsünler, arzu ve emelleri kendilerini oyalıya dursun. Yakında bilecekler. Bizim imha ettiğimiz her memleket hakkında mutlaka daha önce kararlaştırılmış malum bir vade vardır. Hiçbir ümmet vadesini öne alamaz veya erteleyemez. O kâfirler alay ederek, ey o kendisine kitap indirilmiş olan dediler. Mutlaka sen bir delisin. Eğer iddianda tutarlıysan ne diye bize o melekleri getirip göstermiyorsun? Biz o melekleri ancak hikmet gereğince göndeririz. Ama o zaman da kendilerine hiç mühlet verilmez. Derhal işleri bitirilir, mahvolup giderler. Hiç şüphe yok ki o zikri, Kur'an'ı biz indirdik. Onu koruyacak olan da biziz. Senden önce gelip geçen milletlere de biz peygamberler gönderdik. Ama onlara hiçbir resul gelmedi ki onunla alay etmiş olmasınlar. Biz böylece o inkâr ve alayı suçluların kalplerine sokarız. Geçmiş ümmetlerin başlarına gelen felaketler ibret teşkil ettiği halde yine de onlar iman etmezler. Hatta o kâfirlere gökten bir kapı açsak, onlar da yukarı yükselip çıksalar, yine de galiba gözlerimiz bağlandı, belki de büyüye tutulduk derler.